Bu oyun yeniler der ki yeniler der ki bu çok iyi bir oyun. Çünkü yeni oldlar çünkü oldlar artık Wordball oynuyordur. Sese gel çocuğu falan izliyordur. kırk kilo su içen, günde kırk kilo su içen ablamız. Onu da unutmadık. Arkadaşlar siz böyle saçma sapan oyuncular olduğuna bakmayın. Ama Allah çok iyi. Kaka orada kakasını yap. Allah. Uf adam. Ginola pası Borja. Borja kafasıyla uzaklaştırdı topu Cavani. Yine Borja'da top. Bor. Cavani orada. Cavani koştu. Cavani koş. Cavani şut. Cavani Borja Borja. Icardi gibi oldu Icardi. Mauro Icardi gibi attı golü. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Çok iyi bir şut. Çok iyi fizik. Mauro Icardi gibi attı. Arkadaşlar şimdi pası Gray. Kaka. Kaka ilerliyor. Kaka, Kaka oyunculardan sıyrılamadı yerde. Hakem gözlerde olmadı. Yine hakem faul vermedi. Ve Kaka. Kaka çalım atması lazım ama olmadı. Kaka, Kaka, Kaka. İnanılmaz hareketler Kaka. Kaka. Doldovan. Doldovan. Savic ve maç bitti. Çera'dan. Jude Bellingham. Jude Bellingham and Hala Madrid. La Liga Pack. Ten dollars. Di takas. Az kalmış ya. Neyse. Forlan. Arkadaşlar sekiz yüz dokuz yüz elli olacak ya. İki maç oynamam lazım. Arkadaşlar şuradan Dondurma, Turdan, Van Basten, Henry, Gerrard ve Wolverine hariç bana hepsini verin. Var ya.
Hazırlanmam gerek. Ne hocam yeni sahneler?
Arkadaşlar spikerlik güzel mi bu arada? Yorumlara falan yazın.
Ali Fuat Azem.
Abone olun arkadaşlar.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Arkadaşlar ve maç başlayacak.
Anneler Günü'ne özel fırsatlar değil.
Şimdi maç başladı. Top Borja, Cavani, Cavani şık hareketler Cavani'den. Cavani çok kötü hareket. Nico Williams. Ve Cavani. Ay Doldovan, Doldovan.
Restoran harcamalarında Plus Metal Kart'a yüzde on indirimim var.
Borja. Ve Boli yapamadı bir şey. Boli, Nico Williams.
Editör kartı da.
Ama Vakıfbank'ta mevduatı indirimim de yüzde yirmi.
Kaka geldi, Kaka. Ve Boli. Kalça önü. Arkadaşlar şu an Boli bana mısın demiyor da şimdi Van Dijk ona bir şey diyecek.
Siz de hemen Vakıfbank
Allah sizin belanızı versin ya. Allah sizin belanızı versin ya.
Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkarabilecek mi?
Arkadaşlar aa, offside'mış. Aa,
Temizlik gücünü test ediyoruz. İçindeki leke çıkarma teknolojisiyle Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada
Şimdi arkadaşlar Kaka pasını verdi Doldovan. Doldovan pasını yine verdi. Lan offside yapma.
Süper Loto tarihinde bir ilk.
Zaten hep öyle olur ya.
Milyon lirayı Süper Loto en yakın bayinizde ve Milli Piyango Online'da.
Ya önde olmayın.
Hemen oyna. Süper ikramiyeyi kaçırma.
Evet arkadaşlar, şimdi abone ve like atmayı unutmayınız. Çok sevinirim. Sevinirsem de güzel olur yani. Doldovan, Van Dijk. And Gray, Borja. Spring. Dribbling Borja. Borja dribbling. Borja, Borja. Sert shot. Power shot Borja. No. Kaka, Kaka gibi bir hareket yaptı. Iñaki Williams. Ginola sprint. Yes. Gursella dribbling. Van Dijk. Van Dijk Borja. Pas ve Gray offside. Ama çok güzel bir gol. Arkadaşlar acayip güzel bir gol bu arada. Bu golü bu arada kaleci tutamazdı. Arkadaşlar dürüst olayım, kaleci tutamazdı.
Çok özel bahar indirimleri sizi bekliyor.
Selec. Cavani. Cavani Borja. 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 Lan ne yapıyorum?
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan
Oğlum ya kim koydum ben oraya? Artık gizli forvet koyacağım. Oralara gelsin.
Max lezzet.
Icardi.
Yeni Disk Max Mango Vanilya.
Icardi sap.
Disk Max.
Ya bak yeter ama yeter ya yeter ya. Bıktım ya. iki iki. Neyse. He, uzatmalar sonra penaltılar. Unuttum lan. Penaltıların kralıyım abi zaten. Civi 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 civi.
Bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kaka. Doldovan, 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 Doldovan. Do This is a Doldovan.
Serisi
This is a gray. Gray, gray, gray. Yes, gray. Ve Doldovan geldi. Doldovan, Doldovan. Search. Doldovan. No Doldovan is Doldovan Botis. Doldovan. Pepsi, Pepsi. Arkadaşlar hadi şu maç bitsin mi?
Aktifleşen Rexona oyuna
Hadi bit artık maç. Bir de yanlışlıkla gol oluyormuş, ne gülerim ya. <gasps> Lan az daha gol oluyor. <laughs> Kaleye atacağım lan.
Vay! Çok kurtardı. Vücut ısınma aktifleşen Rexona her hareketinde yanında.
Ha, hadi lan. Poli.
Sevilen Domino's Türkiye Pizza Günleri şimdi daha da büyük. Bol malzemostan bol ekşiye, Beros'tan bol sucuklu onlarca pizza tek fiyata.
Son bir artı.
Büyük boy pizza iki yüz elli, pizza İslam üç yüz T L'ye.
Of ve maç bitti.
Fırsatı kaçırma.
Yok hala uzatmalar, bak penaltılar dese.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Cavani. Gol atarım da bilerek atmıyorum arkadaşlar. Bu arada ciddiyim çünkü maçın penaltılara gitmesini istiyorum. Ama eğer yanlışlıkla hata giderlerse onlar ve gol atarlarsa sıkıntı, sıkıntının sıkıntısı yaşanır.
Ne güzel ayakkabılar.
Stil hayatı başlar.
Ya abi yapmayın bak, boşu boşuna korner yapıyorsunuz, sonra yanlışlıkla falan gol atarım. yüz yirmide yüz yirmi birde maç bitiyor arkadaşlar.
Her zeminde akarlar.
Zaten gol olsa şaşardım. Ağlardım direkt çünkü maçın penaltılara gitmesini istiyorum. Bak bir de gol oluyormuş Unai Simon. Benim eski kalecim lan.
Kremasıyla.
O altı saniye geçince kalecide durursa yani.
Turbo siyah cam ankastre set
Lan başka zaman gol olur, şimdi gol olmuyor.
Kumtel Turbo beyaz cam ankastre iki yüz elli.
Neyse umurumda değil. Çünkü ben maçımı oynuyorum. Cavani. Hadi bir yüz yirmi bir olsa şu dakikamız. Van Dijk yorulmadı mı oğlum?
Allah. Allah hata çıktılar. İnşallah gol yemem. Gol yersem işim biter işte. Gol yersem işim biter. Gol yersem işim biter. Gol yersem işim biter. At dışarı.
Benim oğlum kesin.
At dışarı.
Algida'nın otuz beşinci yılında otuz beş milyon
Hala uzatmalar bak. Bu da heh, penaltılar. Şimdi nereye at? Hayır. Arkadaşlar ben şuraya atacağım. Ve çok yavaş vurdum. Yes ama gol. Yes be, gol gol gol. Şimdi bunu da tutayım, sonra diğerini atayım. Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bir kendinize gelin. Ya saçma sapan şeyler yapıyor. Arkadaşlar ben nereye vuracağımı çok... Dışarı.
Yüzeyler için doğal yağlı.
Gol gol gol. Sert vurursan işte oluyor. Şimdi arkadaşlar sol ayağı nerede? Kesinlikle o tarafa atacak. Oğlum ya. Bunu atamazsam benim işim bitti.
Mutfakta mutlak güç. Airfryer dahil.
Gol lan gol lan gol lan kaka lan. Kaka lan. <laughs> Arkadaşlar ben bunu kurtarırım ya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Van Dijk gibi zoru seçiyor bu da ya. İşte bunu atamazsam.
Her annenin bir uğuru var. Şimdi No Frost derin dondurucular
Ya hayır.
iki bin dört yüz elli T L.
Gol be, gol be. Adam. İşte böyle yersin, anladın mı? Ba! Şimdi bunu da atacağım. Maç bitecek.
Kanal D'de.
Bu son penaltı. Kim atıyor? Bu oyuncunun ismi ne lan? Bu kim oğlum? Dur.
Birikimlerine yüzde elli getirin.
Doldovan'dan, Doldovan'la don don, don diye dalga geçmiştim.
Sen de hemen süper vadeli hesap aç. Bu fırsatı kaçırma.
Ya ne yapıyorsun?
yirmi üç Nisan'da
Ne yapıyorsun Doldovan? İşte bu son penaltı. Yok, son penaltı değil. Aramızda şey farkı var. Ya Doldovan neden öyle şeyler yapıyorsun? Hadi lan bunu da tutma, gel göreyim kaleci. Yeah! Ve maç bitti, biz kazandık. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Çok seviyorum.
Ne oldu oğlum? Söyleyin bana. Penaltıların kralıyım demedim mi?
Gerçekten mi?
Penaltıların kralıyım demedim mi size?
İki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
İşte budur. Maç, maç dediğim budur işte. Yes be.
Evet. Yendik. Şimdi e, burada belki önemli şeyler verir.
Elektroset benzersiz fiyatıyla sizi bekliyor.
Arkadaşlar şimdi şey olsaydı bunu alabilecektim.
Kurutucunun yeni formülü deterjanlarla devreye girer.
Takas. Son elli puandan.
Sonuç finişle yapışmaz yapışan lekelere son.
Neyse. Ben bunu yenerim aslında lan. Şimdi arkadaşlar yüz yedilik oyuncuyu alacağız. Kesinlikle eğer bu maçı kazanırsak. Her an her şey olabilir. Bunu da söyleyeyim size.
Alacağınız herhangi bir portakal aromalı içecek yaklaşık
Her an her şey olabilir. Bakın penaltılar da olabilir. Ara pas aslında sağdakiydi arkadaşlar. Söyleyeyim de yani. Arkadaşlar kadrom çok bir kadro.
Bu şekilde
Ha, bunlar geniş onladı. Yenerler şimdi. Ama ikisi.
Serum etkisiyle renkleri koruyup giysileri
Oğlum yapmayın ya.
Giysilerin gençlik
Oğlum hadi ya. Ben bu maçın penaltılara kalmasını istemiyorum. Çünkü az önce korktum ya. Penaltılarda falan yenilirim şimdi. Sonra yüz yedilik oyuncuyu kaçırırım.
Philips Lumira I P L'i sunar. Bir buçuk yıl boyunca
yüz yedi oyunculuk alacağım bu maçı kazanırsam. Öyle bir anlaşma yapmıştık biz bu oyunla.
için saatler alır. Ya da sadece zahmetsiz bir şekilde kendini.
Gol!
Teknolojisi cildinizin
Arkadaşlar ya nasıl olmaz?
ışık atışları tüyleri uyutur ve yeniden uzamalarını engeller.
Bak. Mama? Kim?
Bilgisayar yaptın mı?
Ben mi?